Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa, savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.
Arkadaşlar hepiniz Oziman Video'ya hoş geldiniz. Forest'ın ne yazık ki ikinci bölümünü çekiyoruz. Neden ne yazık ki dediğimi hemen size söyleyeyim. Aslında biz ikinci bölümü çekmiştik ama OBS programının vermiş olduğu mükemmel hizmetten ötürü ikinci videomuzda hiçbir şekilde ses almamış. Bütün çabamız, uğraşımız gitti. Ben de arkadaşlarım sürekli olarak ikinci bölümde bir şeyler inşa etmeye çalışmalarından ötürü emekleri de boşa gitmesin diye onların emeklerine daha da çok emek kataraktan onlar için güzel bir yaşam alanı hazırladığımı düşünüyorum. Buradaki mantığımız da şu: yaşam alanını çok kasmayalım ki en azından gündüzleri bir yerleri keşfe gidip oyunda çok daha bilinmeyen, çok daha yaşanmamış yerleri görelim. Evet arkadaşlar, herkes okeyse let's go diyorum ben.
Tamamdır. Şimdi biz daha hiç görmedik. Arkamız dönük başladık zaten. Burada teknede başladık. Evet, evimiz bir dakika biz kaldık. Heh, dur binelim.
Heh. Evet, sür Abdullah. Keydrop.com Abdullah.
Mini etek giymiş bir de.
O adam hostes.
Süleyman abi istersen vurma. Şey kırılıyor.
Ha, kırılıyor değil mi?
Evet. Atladım.
Oha, beni havaya attı lan.
Oo.
Evet arkadaşlar, bir dakika ev tanıtımını yapmak istiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hepiniz şöyle bir gelin. Hepiniz böyle bir gelin.
Hayda kanka bu ne?
Şimdi arkadaşlar sizler için böyle
Çok iyi.
Oğlum Acun gibisin lan.
tabii ki buradan girelim.
Ateş yakayım bir tane.
Buyurun, buyurun efendim. Buyurun.
Oba, bir şey söyleyeyim mi?
Hayda.
Şimdi size evi tanıtacağım.
Çok iyi olmuş.
Evi şimdi size tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar burası bizim toplantı yerimiz. Burada 8 koltuk koydum. İnşallah 8 kişilik bir hani şeyimiz de olur. Hani hepimiz burada oturup toplantılarımızı burada yapabilelim diye. Daha sonra şöyle devam edelim isterseniz.
Yalnız Can İbrahim Tatlıses'e benziyor ya.
<laughs>
Fark ettiniz mi?
<chuckles>
Şimdi buraya Burak çok sevdiği için onun için böyle büyük bir tarla yaptım ve ekimlerini de hallettim. Kenarları böyle kemikli şeyli.
Mezar. Güzel.
Burada bir tane şöminemiz var.
Çok güzel olmuş.
Burada bir tane şöminemiz var arkadaşlar.
Çok çok iyi.
Sonra yukarıya sonra çıkacağım. Bakın burada Gıdalarımız asılı, balıklarımız. Burada da su yerlerimiz var. Sularımızı buradan içebiliriz. Daha sonra burada işte taş ve çubuk isteyen, ihtiyacı olan varsa buradan istediği kadar alabilecek. Daha sonra şöyle de herkes için burada ikişer kişilik evler hazırladım. Evlerin içine herhangi bir şey koymadım. Herkes kendi isteği ve konsepti doğrultusunda evlerin içine dizebilir. İkişerli şekilde yerleşebiliriz. Daha sonra burada kürklerimiz var. Hayvan kürklerimiz. İstediğiniz şekilde burada kürkleri kullanabilirsiniz. Daha sonra olayın en can alıcı kısmı burası. Gezmeye, yani gezmeye demeyeyim de keşfe gitmeden önce buradan zırhlarınızı giyebilirsiniz. Buradan haplarınızı alabilirsiniz. En güzel kısmı burada bombalarımız ve fişeklerimiz mevcut. Buradan alımlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar.
Kanka burası resmen Alkat neydi o şeyin ismi? Alcatraz mı?
Alcatraz mı?
Evet.
Bir güzel yanı da buradaki halatlardan yukarıya çıkıp bu yaratıklar falan bize saldırıya geldiklerinde onlara yukarıdan fişeklerimizle saldırabiliriz. Bütün şeyi de buradan görüyoruz arkadaşlar.
Bütün şeyi buradan görüyoruz diyorsun.
Yani bütün şeyin bir kısmını da şeyin görebilirsin. Sana kalmış.
Manzara güzelmiş ama ya.
Çok iyi olmuş.
Yani
Eline sağlık abi.
Abi bu evin maliyeti nedir?
elimizden geldiği kadar.
Yani şimdi biraz da bunları konuşalım.
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz her ne kadar ki Rizeli olmasak da biz de müteahhitlikte az çok bir şeyler anlıyoruz.
Ya malum pandemi şartları falan da var.
İsraftan kaçmamışsın.
Yani herkesin istediği gibi bir ortam.
Yani yaptım oldu arkadaşlar. Siz bakın burada oklarımız falan da var. Kemiklerimiz var istediğiniz.
Havuz yapmamışsın ya.
Abi denizin içindeyiz. Ne havuzu, gözünü sevdiğim.
Kanka ama biliyorsun Rizeli mantığı bu.
Kaydırak yapabiliyor muyuz?
Yani evin ortasına bir şey yapmamız lazım yani. Bir havuz olması lazım. Bir Ali Ağaoğlu tarzında yani.
Şuraya büyük bir
Ben diyorum ki hazır gündüz vakti, nasıl olsa ev bark derdimiz yok artık.
Hı. Tamam ne yapalım?
Çıkalım abiler. Şöyle bir ne bileyim bir gezelim, bir keşif yapalım.
Şey,
Hani mağaralara girelim. Bu oyunda görmediğimiz yerlere gidelim.
abi,
Akşamüstü de tekrar evimize geri gelip şurada çayda çıra oynayalım. Efendim Abdullah.
abi bir şey diyeceğim.
Tabii ki.
Şömine var ya abi, yakamıyoruz ya.
Evet.
Şimdi bunu yakamıyoruz. Bunun için abi bu büyük ateşten koyabiliyorum.
Biliyorum, öyle yapıyorsun zaten.
Öyle
Evet.
öyle yanmış hissiyat oluyor yani. Normalde yakamıyorum.
Heh.
Ben hemen
Bu güzel bilgilendirmeden sonra beni kim götürüyor?
Eline sağlık abi.
Güle
Osman Bey elinize sağlık ya. Çok çok güzel olmuş yani.
güle güle kullanalım arkadaşlar. Yani burada biliyorsunuz ki
Abi bu ilaçları falan nereden buldun sen?
biz her şeyi buluruz ya. Yani
Yabanilerle anlaşma yapmış.
<chuckles>
arayan belasını da bulur,
<chuckles> Yabancılarla anlaşma yapmış.
Mevlasını da.
Kaça sattın burayı, doğru söyle.
Boğazlar bizimdir.
Atakan abi oyunda yok. Atakan abi yabanilere mi verdin? Ne yaptın abi?
Ya söylemeyecektim ama evet, Atakan'ı yabanilere takasladım. Onlar daha önceden aldıkları ganimetleri bana verdiler. Ben de
O zaman iyi fiyata gitmiş ya.
bunları şey yaptım.
İyi iyi.
Aslında onlar Atakan için 2 tane tahta vermeyi teklif ettiler sadece.
Evet. Ben giydim zırhlarımı. Abi ben kendi evimi seçip evin içine şey koyabilir miyim bir tane? Askı.
Evinizi seçin. Evinizin içine istediklerinizi koyun. Yani şeyleri. Ben tamamlayacağım hepsini. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu fişeklerle çok güzel yaratık yakılıyor ya. Harika.
Osman abi gizlenme zırhı yapabiliyorsun biliyorsun değil mi?
Ben evimi seçtim abi.
Nasıl?
Herkes yapsın istiyorsa gizlenme zırhı.
Nasıl yapıyormuşum?
Nasıl yapıyoruz onu?
Kertenkele derisiyle yaprakları birleştirdiğin zaman gizlenme zırhı yapıyorsun.
Şuradan kertenkele derisi alalım bir tane.
Osman abi tüy var mı? Kuş tüyü.
Tüy, tüy kimsede yok galiba lan. Diş var bende.
Gizlenme zırhı yapınca ne oluyor? Neyi gizliyor?
Abi pek bizi göremiyorlar.
Ben şu an görüyorum. Neredesiniz siz? Ha. <laughs> Yalnız daha.
Beyler şu an ne
Abi
Oo, tipi kes.
yapıyorsun?
Abi bence gidelim bir şey yapalım ya.
Bakayım bir. Hadi hemen çıkalım abi. Atraksiyon yapalım birazcık.
Yaprak var mı ya? Yaprağı nereden aldınız?
ağaç kır abi.
Şuradan biraz. Aha.
Osman abi ne yapıyorsun? İşiyor mu?
Ya ağaç kırmaya çalışıyorum da ağacı kırınca kayboluyor can ağaç.
<chuckles>
Nasıl aldın sen ya?
Yok abi geliyor sana. Sen kır onları, onlar geliyor. Yaprak geliyor.
Gidiyor musunuz?
Kanka ne yapalım orada yatıya mı kalalım?
Hadi bir yerlere gidelim.
Evet bir atraksiyon yapalım ya.
Nerede bu yaprak?
Geliyorum.
İleride mağara var abi, oraya girelim mi?
Girelim girelim kardeşim hadi. Yavaş gittim şey. Neydi onun ismi?
Niye E basmıyoruz? E basmadan inemeyeceğiz ki. Heh.
Yok, E bastığında bırakıyor abi komple.
Ha tabii.
Yoldayken diyorum. Ah abi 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 geri çık. Geri çık, geri çık, geri çık.
Ne oldu?
Şey var.
Abi yabani yavrusu var.
Yabani yavrusu değil. 8 kollu mutant zombi şeylerden var.
Neredesiniz abi? Göremiyorum sizi.
İşte.
Gel gel buradayız.
Osman abi çıkmayın sakın. İnmeyin sakın pardon.
Tamam sen çık, ben aşağı fişek atayım.
8 kollu 8 kollu yaratıktan
Lan bir kertenkele mi?
İnelim abi ya.
Ne lan bu? Dur şunu öldüreyim bari.
8 kollu örümcek gibi şeyden var. Aşağı inen kimse inmesin, geri çıkın. İyi.
Düştüm ben. İnşallah ölmem. Öldüm.
Hayırlı olsun.
Öldün mü?
Evet.
Nı nı nı.
Kaldıralım seni. Dur o zaman bekle. Hepimiz aşağı inelim beyler.
Bilmiyorum abi ya.
Yaratık var ama siz bilirsiniz. Hadi inelim neyse.
Can yapalım birazcık yani. Bekle bekle. Nereye kadar?
Düştüm. Ağzıma sıçtı. Oo, paramparça etti. Yediler beni.
Benim oyun bug'a girdi. Ne oldu ya?
Benimki de ufaktan bir bug'a girdi.
Bak abi yabani yavrusu var aşağıda.
Abu geri.
O değil de çantam bayağı boş benim ya. Hepsi gidiyor mu?
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Abiler duydunuz mu beni?
Osman abi kaç. Of of vurma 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 vurma.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Tabii.
Ben çıkış yapsam son kayıtlı yerden mi gelirim?
Can suya gir suya.
Abi çıkın.
Evet en son kayıt yerden.
Abi bomba attı ona, çıkın çıkın. Yakınlaşmayın.
Bravo. Üf.
Öldünüz mü?
Yok.
Patlat.
Abi yaşıyor.
Ben gelemiyorum. Neden?
E'ye bas.
Bastım E'ye.
Abi şu bebekleri öldürelim ya.
Osman abi beni tekrar çağırabilir misin?
Efendim?
Beni tekrar çağırabilir misin?
Ne oluyor lan? Öldüm mü ben de?
Süleyman abi dur kaldırayım, sakın basma.
Şey mi?
Ben oyundan çıktım.
Steam'den mi çağırmam lazım?
Evet.
Osman abi gel şuradan gidelim. Burada bir yer var. Neredeydi o yer? Ha şurada. Buradaymış.
Süleyman gel Süleyman. Yalnız kalanı zombiler kapar.
Geliyorum geliyorum.
Önümüzü aydınlatıyorum abi.
Oğlum bu ne lan burada? Bir sürü yerde bebek yavruları var.
Halat vardı.
Yine almaya baş.
Halat aldım.
İleriye aydınlatıyorum abi.
Adamsın.
Abi buradan geçmemiz lazım.
Geçeriz, sorun yok. Dur çekil bakayım. Oo, yükleniyor verdi abi, burada kesin bir şey var. Ha, ya.
Geldin mi kral?
Ne var orada?
Geldim geldim.
Taş varmış.
Ulan <laughs> taşa mı verdin bu tepkiyi? Sevmeyelim de taşa mı dönelim be?
Evet, taştan koşuyordum.
Beyler çok güzel yerlere indik bence ya.
Vallahi işte ben bunu istiyorum abi. Evle uğraşmayalım.
Evet.
10 bölüm ev.
Buradalar abi.
Ana.
Şuraya bir
Aa yanıyor.
Korktum, korktum, korktum. Kaç.
Oğlum sakin olun lan.
Yaktı biri. Beni biri yaktı.
Ah, ben çok korkarım öyle oyunlardan.
Ben şu ilerideki suya girip geliyorum abi.
Ah.
Öldü mü bu?
Öldüler. Üstüme koştular.
Bu neymiş lan?
Abi daha derini var. Daha derine ne?
Tamam devam devam. Devam.
Abi daha derin var.
Derine.
Daha derin var abi.
Derine.
Burada para dolu. Şu paraları alın.
Hani nerede?
Benim olduğum yerde bir sürü.
Allah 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 Allah. Ne yapıyor bunlar burada, ticaret mi yapıyorlar ya? Parayla ne işleri var bunların burada?
<chuckles>
Hamburger mi lan? Şu ne bu? Kasketmiş lan. Alamıyor muyuz onu?
<laughs>
Oğlum hamburger sandım Allah çarpsın.
Adam nasıl acıktıysa.
<laughs> Oğlum bareti hamburger sandım lan.
Adam nasıl acıktıysa.
<laughs> Vallahi var ya. Oğlum o attığınız ne böyle?
Fişek atıyorum ben.
Abi, abi aşağı inelim mi?
Hadi abi devam edelim. Hadi abi.
Devam edelim.
Siz aşağıdasınız değil mi?
Evet.
Yanıyorum lan.
Her tarafta flare gun var abi ya. Sürekli yanıyoruz.
Benim canım çok az kaldı ya. Ne yapacağım?
Hap almadın mı şeyden?
İlaç mı? Dur. İlaç var alayım dur.
Flare gun üstünden geçmeyek ya. Yanıyoruz yoksa.
İlacı içtim. 2 tane içtim ilaç. Neredesiniz bir dakika?
Ben yanarak evime layık.
Can, sende ilaç var mı?
Var var. Ben içtim ilaç.
Ben de içtim ilaç.
Abi şu
Fişeklerin üstünden geçmeyin.
valizleri kırın abi.
Oğlum ne var ne yok burada? O ne lan öyle?
Abi çok iyi lootlu bir şey bulduk, maden.
Beni almaya...
Yalnız maden çok kasıyor ha.
Bir şey söyleyeceğim. Yolu hatırlıyor musunuz?
<clears throat>
Kaset çalar neymiş lan?
Bizim isimlerimiz gözükmüyor mu? Ben seni görüyorum. Bizim ismimizi görmüyor musun?
Görüyorum, hayır. Mağarada birazcık yer yön bilgisi sıkıntı oluyor da.
Dur
Ben biliyorum abi bu mağarayı. Geri gideceğiz buradan, başka gidiş yok.
ben sana doğru geliyorum.
Nereye gittiniz?
Gelin. Bir ateş attı yine.
Abi niye yanıyorsunuz siz? Ben ateşi ileri atıyorum.
Abi flare gun'ın üstüne geliyoruz ya.
Abi bizden geçiyor ha.
Oğlum beni bıraktınız nereye gittiniz lan?
Gelin abi buradan
Ben neredeyim şu anda bulamıyorum hiç kimseyi.
Abi şu
Geliyoruz
Oo daha.
anda
geliyoruz birden.
Süleyman geliyor musun?
Kanka bir yerlere girdim ama nerelerdeyim bilmiyorum.
Bak fişek attım. Fişeği gördün mü?
Yok kanka göremedim şu an neredeyim bilmiyorum.
İnşallah sizi bulabilirim.
Gençlik.
Ananı avradını o ne?
Ne oldu?
Bilmiyorum anasını satayım bir şeyler var buralarda ya.
Şu kolilerin hepsini kır.
Aa, abi burada bir sürü dinamit var.
Kolilerin hepsini kır.
Abi dinamit deposu.
Osman abi.
Abi çok iyi bir yer bulduk. Acayip iyi bir yer bulduk. Bir sürü dinamit var.
Süleyman.
Beyler çok çok dağıldınız ya.
Kral kimseyi bulamıyorum ben de.
Hadi neredeyiz?
Ben sizi bulamıyorum.
Ben de bulamıyorum onları zaten kral.
Abi balta var. Can abi baltayı al.
Dur abi ben gidiyorum bekleyin.
Abi balta var arkada. Modern balta. Bak abi en arkada.
Nerede?
Git abi arkaya. Orada abi.
Oğlum siz nereye gittiniz ya?
Gördüm.
İsimlerimizi takip edin.
Olmuyor öyle. Yol başka yerlere götürüyor.
Ha.
Dur ben gidiyorum. Ben Süleyman abi diye almaya gidiyorum.
Şu an.
Beni de almaya gel.
Osman abi,
Şimdi MB Şenyurt'u görüyorum. Yani şey olarak ya isim olarak.
Yakın mıyız?
Bilmiyorum kanka hiç.
Ben de
Baş Oziman'ı görüyordum. Oziman'ı da göremiyorum şu an hiç.
Osman abi şu arkada deli loot var abi. Burada.
Ne var?
Süleyman abi beni göreceksin şimdi.
Loot var abi. Dinamit var. Bir sürü.
Oo.
Göremedim. Senin ismini hiç göremiyorum şu an.
Şu arkada modern balta var abi.
Nailcan gördüm seni.
Gördün mü? Tamam.
Bende zaten dinamit varmış ya.
İsmini gördüm sadece.
Nerede?
Balta var abi burada.
Oğlum ben şeyden çıkmış mıyım? Ağaçlık burası.
Ağaçlık mı?
He. Oğlum çıkmışım lan.
Sen çıkmışsın ki mağaradan.
Oğlum ben mağaradan çıkmışım lan harbiden.
İstemeden mağaradan. Gelin de bak burada bir sürü dinamit var ha. Bu şu dinamitleri alın.
Ben harbiden mağaradan çıkmışım. Oğlum durun lan korkuyorum zaten bir şey var buralarda.
Süleyman abi seni almaya diye geliyorum. Çıktığın yerden geri in.
Oğlum nereden çıktım onu da bilmiyorum ki.
beni almaya gelebilecek misin?
Sen şu an çok uzaktasın bana. İsmi şey küçük görünüyor.
Aşağıda gözüküyorsunuz da siz. Ben nereden çıktım, nereden girdim hiç bilmiyorum. Yönümü kaybettim yani.
Ya buradan nasıl çıkmayı becerdin buradan?
Vallahi hiç bilmiyorum kardeşim.
Buradan çıkış yok ki.
İnşallah biri bana saldırmaz burada.
Ben seni korurum Süleyman.
<chuckles>
Oğlum harbiden ben nasıl çıktım lan buradan? Hay senin çakmağına şimdi ya.
Çok uzakta değilsin abi.
Oğlum aşağıda gözüküyorsunuz siz zaten. Ben sizi görüyorum da isminizi.
Tamam abi.
Nereden çıktım onu bile bilmiyorum. <laughs>
Siz başka yerden de aşağı indiniz mi yoksa?
Abi çıkış şurada değil mi?
Burak sen dışarıda mısın şu an?
Osman abi gel şuradan. Şuradan ineceğiz.
Hayır abi içerideyim. Ama sizi bulamıyorum.
Dur biz sana doğru geliyoruz.
Sana geliyoruz abi. Bize doğru gel sen.
Süleyman'ı bulduk mu?
Yok.
Size doğru gelmeye çalışıyorum ama yani yol bir Heh, buldum sizi, tamam.
Bak gördüm. Gel sen nerelere gitmişsin ya? Gel bakalım. K-Drop gel sen de. Gel. Aşağı gidelim abi bakın. Var mı aşağıda?
Abi burada yok abi. Ama benim burada var abi. Kaçtım.
Ne o? Ne var orada?
Yabani var abi. Gene beni yaktın abi.
Yanıyorsun.
Abi sana ateş de etmedim ama niye sen yandın anlamıyorum.
Abi çünkü yanımdan geçiyor ya, otomatikman yakıyor.
Vay be. Çok yakıcıyım. Canınız dur. Şu an ne durumda açlık can falan?
Full de abi işte zırhlarım gitti.
Benim ben yedim içtim.
Yiyecek lazım bana.
Ben de yanıyorum.
Herkes yanıyor. Bu kim oğlum?
Sana mı geldiler Süleyman, ne oldu?
Ne bileyim aga, bu önümde biri var ama anlamadım kim. Size doğru gelmeye çalışıyordum ama gelemiyorum.
Balta nerede? Aldın mı baltayı Burak?
Aldım.
Ha.
Buradaki dinamitleri al abi.
Ha, dinamit al. Şurada içecek var galiba. İçecekleri de al. Aynen onları.
Ananı avradını, ben kime bulaştım? Ananı avradını.
Süleyman evin oradaysan kuleye çık.
Evin orada değilim kanka da.
Süleyman abi sen bizi boş ver. Sen şeye gitme, eve gitmeye çalış.
Sürüden ayrılanı kurt kapar Süleyman. Hadi biz de hadi gidelim ya.
Ateş falan atıyorlar bana ya.
Süleyman'ı kurtaralım. Allah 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 Allah.
Ateş falan atıyor bunlar bana. Kabileye denk geldim ama iki kişi saldırıp saldırıp duruyor.
Geliyorum abi. Geliyoruz yani.
Ama hala geliyor ya.
Süleyman abi dayan geliyoruz.
Abi CTRL'e bas.
Oğlum sen kimsin? Gel lan buraya gel. Gel lan gel. Gel lan gel.
Gel hele gel gel. Gel hele.
Bırakın gelsin.
Oğlum sen nesin lan ha? Seni böyle yakarlar adam.
Adam mısınız oğlum?
Can sen nasıl çıkıyorsun oğlum böyle?
Bak bak şerefsiz.
Abi shift bas.
Ha.
Ben de shift basıyorum çıkmıyor.
Hızlı çıkıyor shift basarsan çıkar.
Mağarada ne kasıyor be arkadaş. Görüntüde kalitede en yüksekte ya.
Çıkış ne tarafta?
Şu anda hiçbir farkında
Açık olacağım hatırlan. Aa, çıkış burada değil. Şu tarafta abi.
Lan ananı avradını. Senin ananı avradını.
<laughs>
Allahsızın çocuğu öldürdüler beni ya.
Abi bir haberim var abi. Osman abi.
Ne o?
Öldürdüler.
Ha.
Bir iyi bir kötü. Hangisini söyleyeyim?
Önce kötüyü söyle bari.
Kaybolmuş olabiliriz.
İyiyi söyle.
Su ve yiyeceğimiz var.
Ya var ya fişeği şimdi kafana doğru sıkarım bak, yemin ediyorum.
Gelebiliyor musunuz? Beyler bana gelebiliyor musunuz?
Abi bir tane daha iyi kötü haber, iyi haber var abi bir tane daha.
Neymiş o?
Burası değil.
Bana gelebiliyor musunuz?
Başka kötü haber yok abi.
<laughs> Vallahi şu an çıkışı arıyor Süleyman. Keşke biz de senin gibi çıkışı bulsun.
Abi ben şu tarafa dağılıyorum.
Şuradan galiba. Ha, buldum gibi.
Bir şey söyleyeceğim, ben bir yer buldum.
Can abi ben en son oradan gittim ya,
Hah,
Aha bir
yabaniler var.
zebani, zebani.
saniye, buradan çıkış var abiler, gel gel gel.
Sal lütfen.
Osman abi.
Lütfen.
Ha.
Gel gel, buradan direkt çıkış var.
Var mı? Bekle biz de al.
Bir dakika, meydana geçiyorum yine aynı yerdeki.
Tamam. Ben de geliyorum meydana doğru.
Heh, geldim.
Suyun olduğu yer. Gelin abi.
Geldim.
Gel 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 gel.
Biz Süleyman'ı kaldırabileceğiz mi şimdi?
Ne kadar kaldı?
Muhtemelen olabilir. Az kaldı, çıkıyoruz. Şurayı kırıp çıkacağız.
Yani öleceğim zaten de.
Dayan, dayan. Dayan geldik.
Çok zor.
Ne bekleyin abi.
Buradan
Süleyman abi koşuyorum.
Az siktir.
Oho, bu ne lan?
O ne lan? Ne oluyor oğlum?
Süleyman abi dur, hareket etme. Kurtarıyorum. Hadi. Kurtardım.
Birileri var mı?
Var var.
Nerede Süleyman? Buldunuz mu Süleyman'ı?
Abi yine öldürüyor arkanda.
Kes onu.
Başka var mı?
Canım yok hiç.
Hemen ilaç için.
Ne içeyim? İlaç içeyim bir tane.
Oh be, çıktık. Aa, zebani şey köyü var. Şunu da yağmalayalım bari, gelin.
Ha, şu ev işareti olan bizim ev mi?
Evet abi. Abi tencere var. Tencereyi alın. İçinde bir şeyler pişiririz.
kaynatırız. Adamlar darağacı koymuşlar be.
Falan kaynar.
Ha, burasıydı galiba benim saldırdığım yer.
Oraya TNT koymalık yer mi var orada? Nereye girdin sen?
Sen yine iyi şey yapmışsın ya. Süleyman dayanmışsın bunlara.
Dayandım, direndim bayağı da. Para vardı, parayı aldım. Kim yanıyor? Osman abi yanıyorsun. Bu top ne abi? Tenis topu ne işe yarıyor yani?
Hiçbir işe yaramıyor.
Can, benden bir fişeğin var, haberin olsun ha. <laughs> Tam böyle ağzının ortasına doğru.
<laughs> Bir sıkma iş yaptım kayacak.
Beyler mağaradan da çıktık. Şey yapalım mı? Evin oraya gidelim, bir save alalım.
Olur.
Güzel keşif oldu bence.
Hadi gidelim.
Güzel bir mağara turu yaptık.
Aynen.
Ördek almayak mı şuradan ya iki tane?
Bence direkt basalım.
Blue.
Abi gündüz olunca çok iyi de işte gece çok kötü.
Oh be. Eve bak.
Evim evim güzel evim.
Osman abi sen bunu nasıl yaptın bu arada?
Bütün gece yemedim içmedim.
Abi yere kim bomba bıraktı?
Bir şey söyleyeceğim. Bu işaret fişeğini nasıl yakıp atıyoruz?
Süleyman abi oraya pek yaklaşma. Yere biri patlayabilecek bir bomba bırakmış.
Nerede lan?
Vay K-Drop çok cesaretli. Ha, tüm zırhlar mırhlar gitti. Dur ben evime save alayım.
Hadi Burak gel bizim eve gidelim.
Evimiz neresi?
Ne bileyim oğlum işte bul bir tanesi bizim evinde. Gel kral gel.
Seç bir tane. Dolu mu?
Neredesin Burak gel gel. Aa burada nailcan mı var?
Ben evime yerleştim. Evet.
Gel kanka burası boş. Sağ en arkaya gel. Burası bizim ev olsun. Burak.
Yanında değil miyim? Ha değilim.
Yo değilsin gel. Yürü git lan buradan.
Bu ev kimin
Gidiyorum.
Yürü git lan buradan.
buradaki?
Oğlum bu ev bizim lan yürü git.
Yapma.
Ha sen misin? Tamam kanka gel.
Bu kim? Abdullah burada. Bari ben de kendime bir ev ayarlayayım ya.
Tamam kaydettim ben. Çıkıyor muyuz?
Ben de kaydettim.
Osman abi benim evde. <chuckles>
Pardon, özür dilerim.
Yeterli.
Tamam.
Yeterli bence.
Yok abi kalabilir, sorun yok abi.
Tamam, ben de kendi evime geçiyorum.
Kişilik yerim var benim.
Evet.
Kanka senin evin tek kişilik olsun. Atakan'la birlikte bakarsınız işte.
Tamam, ben de evimi kaydettim. O zaman uyumayalım.
Tamam mıyız?
Hazır gündüzken bir sonraki bölümde yine buradan başlarız.
Aynen öyle.
Tamamdır.
O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Uyuyor muyuz?
Bugün bir mağara keşfi yaptık. Siz de bu mağaraya girerseniz dikkat edin. Her yerinden kollar bacaklar fışkıran değişik tipler çıkıyor karşınıza. Dinlenme salonumuzda şöyle ben de oturayım. Evet, herkes cikler sevini aldıysa arkadaşlar
Aldık aldık.
abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa. Savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda. Her türlü oyunun efsanesi tabi simülasyonunda ustası kendisi. Taramalı tüfek alıp oyuna bir girer. Menajerlikte bundan bir tanesi. FIFA'cıyız.